Merhaba çocuklar, online dersimize hoş geldiniz. Siz, bugün sizlerle e, doğrusal denklemler ile ilgili önemli soru çözümü yapacağız. E, ilk önce seçerek gideceğim soruları, en çok karşımıza çıkan tip soruları sizlere anlatacağım. İkinci soruyla başlayalım. E, bize bir şekil vermiş. Şekildeki büyük kare eş küçük karelere ayrılmıştır. Küçük karenin kenar uzunlukları ve e, verildiğine göre büyük karenin çevresi kaç santimdir diye soruyor bizlere. Bu bir kare olduğu için ne demek istiyor? Tüm kenarları birbirlerine eşit. Yani aslında bana iki x eksi bir eşittir x artı beş diyor. Bir denklemimiz oluştu. Hemen bu denklemi çözelim. iki x eksi bir eşittir x artı beş. X'i bu tarafa atıyoruz. Eksi diye geçecek. Eksi biri de bu tarafa atıyoruz. Artı diye geçecek. iki x eksi x eşittir beş artı bir dedik. Bu durumda x'imiz kaç çıktı? altı çıktı. O zaman x'i bulduğumuza göre karenin bir kenar uzunluğunu bulabiliriz. X yerine altı yazarak. iki çarpı altı eksi birden on iki eksi bir, yani benim küçük karelerin bir kenar uzunluğum on bir santimmiş. Buraları her biri on bir santim. O zaman büyük karenin e, kenar uzunluğu ne kadar olacak? Burası da on bir santim olduğuna göre yirmi iki santim olacak. Bana çevresini soruyor. O zaman e, karenin çevresini nasıl buluyorduk? Bir kenarını dört ile çarparak dört çarpı yirmi ikiden cevabım seksen sekiz olacak arkadaşlar. Beşinci sorumuza bakalım. Bu soru tipi de karşınıza çıkabilir. Ee, bu sorularda ne yapıyorduk? İlk önce paydaları eşitlememiz önemli. Bunu beş ile genişletelim, bunu da dört ile genişletelim. beş ile genişlettiğimiz zaman burası beş x eksi on bölü yirmi eksi dört x artı on iki bölü yirmi eşittir eksi bire. Tek bir e, kesir çizgisi altında yazabiliriz aslında bu soruyu ama buradaki önemli olan şey şuradaki eksiliği buradaki e, ifadelere, terimlere dağıtmak olacak. Burada tek bir kesir çizgisi altında yazarsak paydamıza yirmiyi yazdık. Payımızda ise beş x eksi on eksi dört x eksi on iki eşittir eksi bire. beş x'ten dört x'i çıkardım, x sonucuna ulaştık. Eksi ona eksi on iki ekledim, eksi yirmi iki. İçler dışlar çarpımımızdan bu yirmiyi eksi bir ile çarparsam bu eşittir eksi yirmiye diyebiliriz. Bu durumda eksi yirmi ikiyi eksi yirminin yanına atarak burası artı diye geçecek. X eşittir eksi yirmi artı yirmi ikiden cevabım x'in buradan iki sonucuna ulaştık arkadaşlar. Evet, altıncı soruya geçelim. altıncı soruda şurayı bir silelim. altıncı sorumuz bizlere ne diyor? Hemen bakalım. Şekildeki sokaklar birbirlerine dik kesişmektedir. Okul ile kütüphane arasındaki mesafe ise yirmi beş metredir. Yani şurası bana yirmi beş metre olduğunu söylüyor. Peki Kemal'in kütüphaneye uzaklığı Elif'in küt-, okula uzaklığından eşit olduğuna göre Elif ile Kemal arasındaki uzaklık kaç metredir diyor. Yani bana şu iki, e, uzunluğunda eşit olduğunu söylemekte. Demek ki dört x artı altmış altı eşittir altı x artı otuz ikiye. Denklemimizi çözerken dört x'i altı x'in yanına atalım eksi diye. otuz ikiyi de altmış altının yanına atalım eksi diye. Bu durumda altmış altı eksi otuz iki eşittir altı x eksi dört x sonucuna ulaştık. altmış altıdan, e, otuz ikiyi çıkardığımız zaman da otuz dört sonucu eşittir iki x'e. X'imiz bu durumda kaç olmuş oldu arkadaşlar? on yedi olmuş oldu. X'imizi bulduk. Şimdi Elif ile Kemal arasındaki uzaklığı soruyor. Yani her bir yere on yediyi yazarak uzunluğumuzu da bulabiliriz. Ee, hemen şurayı bir silelim. dört çarpı on yedi artı altmış altı artı şurası okulla kütüphane uzaklığım yirmi beş metre olduğu için yirmi beşi ekliyorum. Ee, artı altı çarpı on yedi artı otuz iki dedik. dört ile on yedinin çarpımı altmış sekiz artı altmış altı artı yirmi beş, altı ile on yedinin çarpımı da yüz iki artı otuz iki. Hepsini topladığımız zaman da sonucumuz iki yüz doksan üç metre olmuş oluyor arkadaşlar. Bu sorumuzu da çözdüğümüze göre birinci sorumuzla devam edelim.
Birinci sorumuzda Ali yukarıdaki kitabın baştan itibaren ilk beşte birlik kısmını okuyor. Ayşe ise Ali'nin kaldığı sayfadan elli altıncı sayfaya kadar kitabın toplam sayfa sayısının yarısı kadarlık kısmını okuyor. Buna göre bu kitap kaç sayfadır diyor. Ben kitaba beş x kadar sayfa dersem eğer, bu durumda Ali kitabın beşte birlik kısmını okuyorsa, yani beş x bölü beşten Ali kitabın x kısmını, x'lik kısmını okuduğunu buluyoruz. Ayşe ise Ali'nin kaldığı sayfadan elli altıncı sayfaya kadar gidiyor. O zaman Ali kaç sayfa, Ayşe kaç sayfa okumuş oldu? elli altıncı sayfaya geldi. Ali x kadar sayfa okuduysa elli altı eksi x sayfa okumuş oldu. Sorunun devamında neye eşit olduğunu söylüyor. Ayşe toplam sayfa sayısının yarısı kadar sayfa okumuş. Yani bu neye eşit? beş x'i ikiye bölümüne eşit olacak. Denklemimizi oluşturduğumuza göre buradan içler dışlar çarpımımızı yapalım. elli altı eksi x'i iki ile çarpalım. elli altıyı iki ile çarpınca yüz on iki eksi iki x eşittir beş x oldu. iki x'i bu tarafa attık. yüz on iki eşittir beş x artı iki x'ten yüz on iki eşittir yedi x'e. X'in buradan kaç çıkmış oldu? on altı olmuş oldu. X'imizi bulduk. Buna göre bu kitap kaç sayfadır diyor. Kitabıma ben ilk önce beş x dediğim için beş çarpı on altıdan demek ki kitabımız seksen sayfalıkmış dedik. Evet arkadaşlar, koordinat sistemi sorularıyla devam ediyorum. Ee, ilk üç soru birbirine bağlı ve bize bir koordinat sistemi vermiş. Bu e, koordinat sistemine göre bu soruları cevaplandıracağız. İlk sorumuz A noktasının koordinatlarını e, soruyor. E, şöyle bir hatırlatma yapalım sizlere. X ekseni benim için apsis adındaydı. Y ekseninin diğer adı ordinatı. Ve merkez e, noktama da ne diyorduk? sıfıra sıfır noktası, orijin noktası diyorduk. Peki e, bana böyle parantezli ifadelerde ilk söylenen benim için x eksenindeki yazan sayı, ikincisi de y ekseninde yazan sayıydı. Birinci sorumuzda A noktasının koordinatlarını sorduğuna göre o zaman x eksenim üç noktasında, y eksenim de iki noktasında. Bu durumda A noktası üçe iki noktasında olduğunu söyledik.
İkinci sorumuza baktığımızda B noktasının ordinatı ile C noktasının apsisinin toplamı kaçtır diyor. B noktasının ordinatı yani Y noktası, C noktasının apsisi yani X noktasını soruyor. Bakalım hemen bunların da noktalarını belirleyelim. B noktası eksi ikiye beş noktasında, C noktası da bire eksi beş noktasında. Bu durumda B noktasının ordinatı beş, C noktasının apsisi ise bir. Bunları topladığımız son, e, topladığımız zaman da sonucumuzu altı buluyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım. A B sıralı ikilisi C noktasının koordinatı ise B kaçtır diyor. Şimdi bana o zaman A B sıralı ikili C noktasını söylüyorsa biz C noktasını ne bulmuştuk burada? bire eksi beş noktasını bulmuştuk. Koordinatı ise B kaçtır yani Y kaçtır diyor. Eksi beştir dedik. Ee, diğer soruda aynı şekilde hemen ikinci soruya bakalım. Bölgeleri hatırlatalım sizlere şurada kısa bir şekilde. X eksenimiz, Y eksenimiz saat yönünün tersi e, yönünde gidiyordu. Burası benim için birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge şeklinde isimlendiriyorduk. Birinci bölge artıya artı, ikinci bölge eksiye artı, üçüncü bölge eksiye eksi, dördüncü bölgemde artıya eksi şeklinde söylemiştik. Peki ikinci sorumuzda bize ne demek, ne diyor? A virgül eksi B noktası koordinat sisteminin üçüncü bölgesinde ise A sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. üçe, üçüncü bölge eksi eksi noktası olması gerektiğini biz burada görüyoruz. Evet, B'nin önünde eksi var ama A'nın önünde bir eksilik olmadığına göre o zaman seçeneklerimden hangisi olabilir? D seçeneği olmalıdır dedik. Üçüncü sorumuza bakalım. A eksi yedi, B artı sekiz artı B noktası orijin ise A artı B kaçtır? Orijin ise dediği şey nedir? Demek ki sıfıra sıfır noktasıymış. Yani buradan biz denklem oluşturarak A ve B, denk, e, B değerlerimizi bulabiliriz. Yani A, A eksi yedi eşittir sıfıra. Bu durumda ne çıktı? A buradan yedi. sekiz artı B eşittir sıfır. sekizi bu tarafa attım. B kaç çıktı? Eksi sekiz çıkmış oldu. A ve B değerlerinin toplamını istiyor. yedi artı eksi sekizden cevabım eksi bir oldu arkadaşlar.
Peki son olarak da dördüncü soruya bakalım. Dördüncü sorumuzda yedi b artı üç noktası x ekseni üzerinde, a artı beş dört noktası y ekseni üzerinde. Yani bu x ekseni ve y ekseni üzerinde de derste de anlatmıştım. X ekseni üzerinde diyorsa demek ki y'si sıfır olacak arkadaşlar. Y ekseni üzerinde diyorsa demek ki x'i sıfır olacak. O zaman bize de zaten burada b artı üçü yani b değerini sorduğu için buranın sıfır olması gerekiyor. Burada da a artı beşin sıfır olması gerekiyor. Hemen küçük bir denklem oluşturuyoruz. B artı üç eşittir sıfırdan b buradan eksi üç. A artı beş eşittir sıfırdan a buradan eksi beş sonuçlarına ulaştık. Bize toplamı kaçtır dediğinde eksi beş artı eksi üçten cevabım eksi sekiz olmuş oldu. Evet arkadaşlar, doğrusal denklem e, sorularıyla devam ediyorum. Şimdi grafik çizimleriyle ilgili sorularımızı çözmeye başlıyorum. Birinci soruda bana bir grafik vermiş. E, üç noktasından ve altı noktasından geçiyor. Bu e, doğrunun denklemini soruyor. Bu tip sorularda seçeneklerden giderek de kolaylıkla e, sonucumuza ulaşabiliriz. E, mesela x'imiz üçteyken y'nin sıfır olması gerekiyor ki çünkü x noktası üçten geçiyor. Deneyelim. X'e üç verdiğimiz zaman burası altı artı y eksi altıdan burası sıfır oluştu mu? Evet, y sıfırda. Demek ki x noktası sağladı. Şimdi y noktası sağlayacak mı diye bakalım. Y'ye altı verdim. iki x e, artı altı eksi altı eşittir sıfırdan. Bunlar gitti. X'im sıfır oldu. Demek ki bu denklemimiz sağladığına göre ilk seçenekten denklemimize ulaşmış olduk. Peki ikinci soruyla devam edelim. Ee, x bölü iki artı y bölü üç eşittir bir doğrusu ile eksenleri arasında kalan alanı soruyor. Bu tip sorularla e, fazlalıkla karşınıza çıkabilir. İlk önce bizim bunun e, grafiğini çizmemiz gerekiyor arkadaşlar. Nasıl grafiği çizeceğiz? X'e sıfır verip y değerini bulacağım. Aynı şekilde y'ye sıfır verip x değerini bulacağız. İlk önce x eşittir sıfır dediğimiz zaman buraya sıfır dedik, burası gitti. Y bölü üç eşittir bire, y de üçe eşit olmuş oldu. Demek ki y noktası üçten geçecek. Peki X değerimizi bulmak için de y'ye sıfır vereceğim. Y'ye sıfır verdiğimiz zaman x bölü iki eşittir birden x'im de iki çıktı. Demek ki x'imiz de ikiden geçecekmiş. Bu iki noktayı birbirlerine birleştirdiğim zaman benim üçgensel bir e, bölge oluştu ve bu bölgenin alanını soruyor. Üçgenin alanı nasıl buluyorduk? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Yani iki çarpı üç bölü ikiden ikiler sadeleşti. Cevabım üç çıktı. Yani alanımız üç birim kareymiş dedik. Şimdi de dördüncü soruya bakalım. Dördüncü sorumuzda bana denklemini vermiş, grafiğini çizmemi istiyor. Bunda, bunlarda da az önceki gibi x'e sıfır verip y değerini bulacağım. Y'ye sıfır verip x değerimizi bulacağız. Ee, x sıfır için x'e sıfır verdiğimiz zaman eksi iki y eksi altı eşittir sıfır. altıyı bu tarafa attık. Eksi iki y eşittir altıdan y eksi üç çıktı. Yani y noktası eksi üç olacakmış. Seçeneklerden eleme yapabiliriz. A seçeneğim üç noktası diyor. Ele, eledik. Ee, B seçeneğim eksi üç demiş y için, doğru. Bunu eledim. Bu da eksi altı demiş. Zaten tek seçeneğimiz kaldı ama e, x değerimizi de gösterelim. Y eşittir sıfır için. Y'ye sıfır verdiğimiz zaman şurada altı, altı x eksi altı eşittir sıfırdan. altıyı diğer tarafa attım. altı x eşittir altıdan x'imiz bir çıktı. Zaten grafiğimde de x'in bir noktasından geçtiğini göstermekte. Yani cevabım B seçeneği dedik. Ee, doğrusal denklem ünitemizle devam ediyorum. Gerçek hayatta doğrusal ilişkiyi göstereceğiz sizlere. Ee, bize bir grafik verecek ve denklemi oluşturacağım. Mesela dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruda bir grafik vermiş. beş yüz liralık bir ürüne her ay yapılan zam miktarı ile birlikte ürün fiyatı grafik, grafikteki gibidir. Buna göre ürün fiyatına y ile geçen zaman x arasındaki ilişkinin denklemini istiyor bana. Biz burada e, derslerimizde görmüştük bağımlı ve bağımsız değişken. O zaman ürün fiyatım süreye göre değiştiğine göre, yani burası y e, bağımlı değişken oluyor. Neye göre bağımlı? X'e göre, yani süreye göre bağımlı değişken. Süremize de x dediğimize göre bu da bağımsız değişken oluyor.
Buna göre bir denklem oluşturacağız. Y eşittir, yani ürün fiyatı eşittir. İlk başta beş yüz T L'den başlamış. O zaman beş yüz T L cebimizde. Her ay on T L artı artı gittiğine göre geçen sürede bir aylık süreler olduğuna göre bana kaçıncı ayı sorarsa sorsun o zaman on T L artıyorsa ben bunu on x şeklinde gösteririm ve bu grafiğin denklemini oluşturmuş oluruz. Bir diğer sorumuza gelelim. Buradaki birinci soruya bakalım. Bu tip, e, mazotlu sorular, gidiş, artış soruları veya azalış soruları çıkacaktır karşınıza. Bu soruları, bu soruları şu şekilde çözüyoruz. E, grafik bir otomobilin deposunda bulunan mazot miktarı ile gidilen yol arasındaki ilişkiyi göstermektedir. Ot-, otomobil aynı hızla giderse kaç kilometre yol gider sorusunda. Şimdi denklem oluşturabiliriz ama size bir diğer yolla orantıyla nasıl çözebileceğimizi anlatmak istiyorum. Baktık elli beş kilometreymiş, kırk kilometre, kırk litre olmuş. Kaç litre azalış oldu burada? on beş litre mazottan azalmış. Peki şuna baktık. on beş litrede kaç kilometre yol gitmişiz? iki yüz yirmi beş kilometre yol gitmişiz. Bu durumda on beş litrede iki yüz yirmi beş kilometre yol gittiysek elli beş litrede kaç kilometre yol gideriz diye bulduğumuz zaman doğru orantı çapraz çarptık. on beş çarpı x eşittir iki yüz yirmi beş çarpı beşten on beş ile iki yüz yirmi beş sadeleştirdim. Burada on beş x eşittir sekiz yüz yirmi beş kilometre olmuş oldu. E peki biz iki yüz yirmi beş kilometresine gitmiştik. Ben elli beş litrelik benzinimle iki-, sekiz yüz yirmi beş kilometre gidiyorum. iki yüz yirmi beş kilometresine gittiğime göre sekiz yüz yirmi beşten iki yüz yirmi beş kilometre çıkarırsam altı yüz kilometre yol giderim dedim. Son olarak da dördüncü soruya bakalım. elli santim uzunluğundaki bir fidanın boy uzunluğunun geçen süreye göre uzama miktarını gösteren doğrusal grafik verilmiştir. beşinci yılın sonunda fidanın boyu kaç santimetreye ulaşır diyor. Burada da şu şekilde kullanabiliriz aslında. iki yılda kaç santim uzamış? kırk santim uzamış. O zaman bir yılda kaç santim uzar arkadaşlar? yirmi santim uzuyormuş. O zaman şöyle düşünelim. Bir yılda yirmi santim uzuyorsa beş yılda kaç santim uzar? yirmi çarpı beşten yüz santim uzar. E benim fidanımın boyu elli santimdi zaten. beş yılda da yüz santim uzarsa elli artı yüzden beşinci yıl sonunda fidanım yüz elli santim olmuş olur.
Evet arkadaşlar, doğrusal denklemler konusunun eğim e, başlığıyla devam ediyoruz. E, eğim dediğimiz şey aslında bizim neydi? Dersimizde görmüştük. Dikey bölü yatay uzunluğuydu. O zaman biz burada e, birinci sorumuza bakalım. E, yatay, dikey uzunluğum altı metre, yatay uzunluğum x metre. Sorumuzda verilen rampanın eğimi yüzde yirmi dörttür diyor. Buna göre yatay uzunluk yani x kaç metredir diye soruyor. Benim o zaman altı bölü x'im neye eşit olacak? yüzde yirmi dörde. Biz bu yüzde yirmi dördü kesirli olarak nasıl gösteririm? yirmi dört bölü yüz şeklinde gösteririz. Peki baktığımıza göre burada e, içler dışlar da yapabilirsiniz veya altıdan yirmi dörde ne kadar bir artış olmuş? dört artış olmuş. O zaman buraya da burası kaç olmalı? yirmi beş olmalı ki yirmi beşin dört katı yüz olsun. Yani x'im kaç metreymiş? yirmi beş metreymiş dedik. Beşinci sorumuza bakalım. Ahmet on metre e, yüksekliğindeki duvarın tepesine çıkmak için duvara bir merdiven yaslıyor. Duvarla merdivenin birinci basamağı arasında on iki metre varmış. Duvarla merdivenin e, burası on iki metre olduğunu söylüyor. Ahmet'in kullandığı merdivenin e, merdivenle duvara yaptığı eğim aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yani aslında e, ilk başta dersimizin başında da söylediğimiz gibi dikey bölü yatay uzunluk yapmam gerekiyor. Yani on bölü on ikiden e, cevabımızı sadeleştirerek bulabiliriz. Her birini ikiye bölelim. ikiye böldüğümüz zaman beş bölü altı, yani benim eğimim kaçmış? beş bölü altıymış. Aynı şekilde buradaki soruya baktığımızda da birim kareleri sayarak da bulabiliriz. Eğimimiz ilk başta tekrar hatırlatalım. Eğer ki sağa yatıksa eğimim pozitifti. Eğer ki sola yatıksa da eğimim negatifti. O zaman A ve B seçeneğimi ele, eleyebilirim. Çünkü eğimim sağa yatık, yani pozitif olacak. Dikey bölü yatay kaç birim var burada? beş birimim var. Burada kaç birimim var? üç birimim var. O zaman dikey bölü yataydan cevabım kaçtır? beş bölü üçtür dedik. Son olarak dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuzda gölge soruları çıkacaktır karşınızda. Bakalım yukarıdaki ağacın boyu sekiz metre. Yani şurasının sekiz metre olduğunu söylüyor. Gölgesinin zeminle oluşturduğu eğim sıfır virgül dört olduğuna göre ağacın gölgesinin boyu kaç metredir diyor. Yani bana aslında şurayı söylüyor. Formülümüzdeki gibi dikey bölü yatay, yani sekiz bölü x eşittir aslında neyi? Eğimi vermiş bana sıfır virgül dört, yani dört bölü on. Burada az önce yaptığımız gibi Kaça bölünmüş hali? ikiye bölünmüş hali. O zaman biz burada da bu x'in ikiye bölünmüş hali on olacak şekilde ya da onun iki katı. Demek ki burası kaçmış? yirmiymiş gölgenin boyu. Evet, diğer sorularımızla devam edelim. Az önce de söyledik, eğim negatiflik dediğimiz şey nedir? Sola yatık olmasıdır. Bunlardan hangisi sola yatık? Bu sağa yatık, sağa yatık, sola yatık. O yüzden cevabım C şıkkı dedik. Evet, beşinci soruya bakalım. Denklemi verilmiş, eğimini söylemiş, A kaçtır diyor. Denklemi verildiği zaman, bunun da hatırlatmasını yapalım. Eğer ki denklem verildiyse e, eğimini nasıl buluyorduk? X'in önündeki katsayı bana eğimi vermekteydi. Ama tek bir şartımız vardı. Y yalnız kalacaktı. O zaman sekiz x eksi ay artı beş eşittir sıfıra. Y'nin önünde A var. O zaman biz bunu y'yi sıfırın yanına atalım bakalım. sekiz x artı beş eşittir ay ise y'yi yalnız bırakmak için her birini a'ya bölerim. A'lar sadeleşti. Bu durumda burada A'lar sadeleştiğine göre benim eğimim x'in önündeki katsayı. Yani burada eğimimiz kaç çıktı? sekiz bölü a. E bana eğimin iki bölü üç olduğunu söylüyor. sekiz bölü a neye eşitmiş? iki bölü üçe eşitmiş. O zaman gördüğümüz gibi burada dörde bölünmüş hali. O zaman bu da dörde bölünmüş hali üç olacakmış. Yani üçün dört katı a buradan kaç çıktı? on iki çıkmış oldu. Bir diğer sorumuza bakalım. Size burada yüzdesini sorabilir. Yani yüzdelikte aslında farklı bir durum yok. Biz bildiğimiz üzere dikey bölü yatay yapıyoruz. Daha sonra paydayı yüz yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Buradaki eğimimize bakalım. Dikeyimiz nerede, yatayımız nerede? Onun bizim için önemli. Ee, isterseniz şöyle de bakabilirsiniz. Yokuş çıkma diye düşünüyorduk. Buradan ben yokuş çıkmaya başlıyorsam benim eğim açım burası. O zaman dikey uzunluğum bölü yatay uzunluğum. Dikey bölü yatay. Dikeyim kaç birim? üç birim. Yatayım kaç birim? dört birim. Yani eğimim üç bölü dörtmüş. Ama benim bunun yüzdelik ifadede göstermek için benim bunu yirmi beş ile genişletmem gerekmekte. O zaman yirmi beş ile genişletirsem de burası yetmiş beş bölü yüzden yani yüzde yetmiş beş olduğunu gördük. Peki ikinci soruya da bakalım. Aynı şekilde hatırlatmak için tekrar bu tip bir soru çözüyorum. Ee, eğimi kaçtır diyor. O zaman biz burada eğimi bulmak için x'i yalnız bırakmam lazım arkadaşlar. Eee yedi y eşittir on eksi beş x. Y'yi yalnız bıraktığımız zaman her birini yediye böldük. Bu durumda da e, x'in önündeki katsayı bana eğimi verdiği için x'im, x'imin önündeki katsayı eksi beş bölü yedi, yani eğimim de eksi beş bölü yedi çıkmış oldu. Son olarak üçüncü soruya bakalım. Bana birkaç tane ifade vermiş. Verilen ifadelerden hangisi doğrudur diye soruyor. Y eşittir üç ise eğimim üçtür diyor. Hayır, bu ne demek? Y üçten geçecek, yani eğimim yoktur arkadaşlar. Bu yanlış. X eşittir eksi beş ise eğim tanımsızdır. Doğru. X'i kestiği noktalarda eğim hiçbir şekilde tanımlı diyemem. Peki burada baktık. Y eşittir eksi üç x eksi beş. Eğim y yalnız kaldığına göre eğim x'in önündeki katsayıdır, yani eksi üçtür. Doğru. Daha sonra son dördüncü e, maddeye baktığımız zaman iki x eksi beş y artı üç eşittir sıfır. Eğim eksi iki bölü beştir diyor. Hemen bakalım. Y yalnız bırakalım. iki x artı üç eşittir beş y ise her bir tarafı beşe böldüğümüz zaman y yalnız kaldı. Y iki bölü beş çıktı. Eksi iki bölü beş değil. Yani hangileri doğrudur? iki ve üç doğrudur. B seçeneği. Evet arkadaşlar, sizler de evlerinizdeki TUDEM soru bankası veya blok testlerinizde veya herhangi bir kaynağınızda bu konuyla ilgili sorularınızı çözebilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.